Mesela bugün yine acayip bir şey. Sayın Bahçeli'nin Türk Gün Gazetesi'ne verdiği röportaj var. Önemli. Niye önemli? Şunun için önemli. Çünkü dün grup toplantısını yapmadı Bahçeli ve Ankara'da kulisler kaynadı tabii Bahçeli nerede, Bahçeli nerede? Bahçeli bugün Türk Gün'ün manşetindeydi. Biliyorsunuz MHP'nin yayın organı diyebileceğimiz MHP'ye çok yakın bir gazete ve İsrail'in nihai hedefi Türkiye diyor Bahçeli ve bütün röportajda buna ayrılmış. Ve İsrail'e karşı her zaman kullandığı gibi, grup toplantısında da kullandığı gibi son derece sert bir söylem kullanmış. İçeride de ayrıntısını görüyorsunuz. Mossad pişman olur diyor. Bunu niye söylüyor? Çünkü bugün bazı haberler vardı. Mossad'ın Türkiye'de bir operasyon yapmakla ilgili bir hedefi olduğuna dair. Zannediyorum bu sorulmuş. Yarın da ikinci bölümü var bu arada röportajın. Türkiye yüzyılına damga vuracağız diyor. Yani Bahçeli İsrail konusunda net gözüküyor. En azından söylem öyle ama TÜİK'in rakamlarına baktığınızda başka bir dünya. Bu ikilik bir de Yunanistan'la olan ilişkilerimizde var. Son olarak ona da bakalım ve İYİ Parti'ye geçeceğim. Orada da mesela biliyorsunuz Mitsotakis'i sorsanız hani Sayın Cumhurbaşkanı'na, aman efendim kanlı bıçaklıyız biz değil mi Yunanistan'la? Ey Yunanistan, bir gece ansızın geliyoruz falan, öyle değil miydi? Ben en son bıraktığımda öyleydi. Sonra derken aradan zaman geçti. Vilnius'taki NATO zirvesinde böyle süper tatlış yanak yanağa dostum Mitsotakis fotoğrafları verildi. Ben o sırada Selanik'teydim. Tesadüf bu ya. Ve inanın Yunan basını da, özellikle sağ basını, Mitsotakis'i destekleyen basın da Erdoğan'la verilmiş bu fotoğrafları büyük alkışla karşıladı. İki sağcı lider gayet güzel anlaşıp gidiyorlar yani sizin anlayacağınız. Ve bugün Kalimera gazetesine, önemli bir gazete, Katimera pardon, bir röportaj vermiş Sayın Cumhurbaşkanı. Buyurun ne demiş? Bir gece ansızın gelebiliriz ifadesini Yunanistan için değil, terör unsurlarına karşı kullandım diyor Erdoğan. Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'e de dostum diye sesleniyor. Nasıl ama? Çok acayip değil mi ya? Yani ama tabii işte biz kendi aramızda yapıyoruz bence bu yayınları. Yani AK Partili seçmen kardeşlerim Rize'nin Şimal AVM'sindeki kurdelayı vay bu haç bize ne yapıyorlar falan diye bakarken oho Sayın Cumhurbaşkanı Yunan basınına bu röportajı vermiş. Ansızın demedim, kansız mısın dedim veya işte neyse sana demedim, ortaya dedim, bir gece demedim, bir gündüz dedim filan gibi acayip U dönüşleriyle hikaye bir anda değişebiliyor ve başka bir şey olabiliyor. Hangisi doğru? Valla Türkiye'nin yararına, Türkiye'nin yüksek yararına hangisi geliyorsa o doğru. Birini yapınca öbürünü yapmayacaksın, onu yapınca diğerini söylemeyeceksin. Yani bir tutarlılık olacak ama ne yazık ki bu son zamanlarda pek görebildiğimiz bir tutum değil.